Güneyşehir adına hep beraber sabit taksit olan hakkımızı istiyoruz.
Bir eve misafir olalım. Gelin bir oturun ya. Soğuktan oturamıyoruz.
Evet.
Her şey sıkıntı.
Ya yazık lan, bize de yazık.
Sığınaktaki vekilim, sığınaktaki bir gelin bir işçilik yapmışlar. Ben böyle bir şey göremedim. Ben de inşaat sektöründeyim. Adamlar betonu kırmışlar ya. Taşıyıcı betonları kırıp içinden boru geçirmişler. Bu hiç mi denetleme yoktu?
Ya bizim evde bizim evde lavabonun suyu ara koridora akıyor ya.
Ben eşimden karaciğer aldım. Bana reva gördükleri on iki buçuk milyar maaş, on bin dokuz yüz lira ben taksit yatırıyorum.
Hı hı. Hı hı hı.
Ben bu çocuklarımı neyle geçindireceğim?
Doğru.
Dört tane çocuk okutuyorum.
Beri geldi abi.
Allah yardımcımız olsun abi.
Biz şimdi şu anda ikinci etap olarak bize ilk başta verilen sabit ödeme ve yüzde bir K D V oranında bize sözleşme imzalayacaksınız dediler.
Hı hı hı.
Şubat ayında biz sözleşmelere gittiğimiz zaman burada K D V'yi yüzde ona çıkartıp taksit ödemelerimizi de memur maaşına endeksli olarak ayarladılar. Ve bu bizi külfet altında bıraktı.
Peki bunu yaparken sizle ilk anlaşmaları e, böyle miydi yoksa değiştirdiler mi?
İlk, ilk anlaşmaları değiştirdiler. İlk anlaşmalarımız sabit ödeme ve yüzde bir K D V'ydi.
Hı. İlk anlaşma sabit ödemeydi.
Evet, doğrudur.
Yüzde bir de K D V'ydi.
Doğrudur.
Geçen sene Şubat'ta.
Geçen sene Şubat ayında biz sonradan biz e, tuttuk.
Sonra ne oldu hemen sonra?
Bunu anlayan anlamayan işte biz gittik sözleşmelerimizi imzaladık. altıncı ay geldiği zaman akabinde ben bir trilyon altı yüz liraya şimdi gittim imza attım.
Hı hı.
bir trilyon altı yüz liraya imza attıktan sonra altıncı ayın zamı tefe tüfe memur maaşına endeksli olarak ödememiz çıkınca benim ödeyeceğim nakit, ben ödeme yapmışım, aylık taksidimi ödüyorum.
Hı hı.
Eksileceğine, benim ana param eksileceğine benim param bir trilyon sekiz yüz yetmiş dört lira olmuş. Ve biz bunu altıncı aydan sonra, altıncı aydan sonra gelen zam.
Şubat'tan e, şeye kadar. Haziran'a kadar. Hı hı.
Memur maaşına gelen zam bize de yansıyor ya. Hem
Yani Şubat'ta bir milyon altı yüz bin liraya aldığınız ev Haziran ayından sonra bir sekiz yüze taksit ödemenize rağmen bir sekiz yüze çıktı.
doğrudur. Aynen öyle. Yükseliyor. E dedik bu birinci ay geldiği zaman böyle. Yılın iki diliminde gelecek olan memur maaşına endeksli olan zam bize yaklaşık olarak her bir dairenin dört yüz lira beş yüz lira kadar fark olacağını biz bunun farkına varınca dedik ki ne, biz bunu istemiyoruz. TOKİ yetkilileri ile görüştüğümüzde bizim şimdi şu anda K D V'mizi yüzde bire düşürdü ve birinci ay, yalnızca birinci ay ikinci etap oturanlarına dahil olarak sizin dediler birinci aydan altıncı ay arasındaki zamı yalnızca bu altı ay için yapmıyoruz. E dedim peki altıncı aydan sonra yine devam dedi. Yine devam edecek dedi. Bu ayki sizin dedi ödemeleriniz yüzde yirmi düşük ödeyeceksiniz dedi. Yüzde yirmi de düşük.
Bu genel olarak Güneyşehir'de de var mı bu sorun?
Yok, yalnız ikinci etaba verdiler bunu. E biz dedik bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz yani biz sabit ödeme olan hakkımızı geri istiyoruz. Bu bize verildi. Bunu biz aldık. E siz bunu ki tekrar değiştirdiniz. Bizim bura ikinci etaba verilen hak sonradan üçüncü etaba verildi. Üçüncü etap şimdi şu anda sabit ödeme ve
sıfır kırk dokuz.
Yüzde bir K D V ödeyerek devam ediyor.
Aynen.
O bitişik bina, biz buraya ikinci etap. Biz bu haksızlığın altından kalkamıyoruz.
Ya arasında yüz metre var yok.
Aynen öyle. Bitişik bitişik binalar bitişik.
Aynı zamanda başladı.
Evvela bize verilen hakkımızı biz geri istiyoruz.
Dar gelişli insanlara memur endeksli TOKİ sözde dar gelirli ya bu insanlar. Dar gelirliye memur endeksli daire vermek hangi mantıkta, hangi kanuna uyuyor, bunu birisi açıklasın. İnsanlar artık her şeye vazgeçmiş. Camları desen, e, servisi desen adamlar o kadar aidat ödüyor. yedi yüz T L, altı yüz T L neye ödüyor? Etraf, çevre kirli.
Aidatlar çok fazlaymış. Sayın Vekilim.
Elektrikler habire kesiliyor. Ben home office çalışan bir insanım. İşimden olacağım. Peki ben işimden olduğumda kim gelip bana bakacak? Pardon. Buzdolabımız bozuluyor, çamaşır makinesi habire elektrik gitmeyle de uğraşıyor.